Annyeong. Reaction, reaction diye yine kafamın etini yediniz. İyi. O zaman ben de bundan reactionlara geri dönüş için daha güzel bir gün olamaz diye düşündüm. Ve başlıyoruz. Beklemeyeceğim direkt. Çünkü öleceğim şimdi. Taehyun. Sarı saçını. Yani Taehyun'a perde kapatan kız. Dünyada tek. O nasıl çiçek be? Ay kaşını yedim. Ama hakikaten o çiçekler ne yani, mezarlıktan almışın gibi. Aa, aç kapıyı la. Yüzüğü taktıydı. Şimdi niye taktın, niye çıkartıyorsun? Ay bu şey değil mi? Handball.
T'as l'air bien, mais tes cheveux sont ridicules.
Fransızca. O bakış. Lan, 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 ay. Yapma. Ya ayıp. Yapma. Kız da güzel, Duru güzel vallahi maşallah. O nasıl bakmak? Ay öleceğim şimdi. Dövmelerini yedim. Ay.
Es-tu complètement vendu ta voix?
Ha? Fransızca bilmiyor bence bu anam. Fazla ben boşuna konuşuyorum. Ne oldu? Derdiniz ne? Telefon. O karı kim? Kime mesaj attın? Ha? Bak notification gelmiş falan. Sarhoş musun evladım? Sen kim? Viski içmek kim ya? Sarhoş sarhoş geliyorsun eve. Hangi karının yanından geliyorsun diyor orada kız. Ay acır o. Öpeyim geçsin. Ne oldu? Niye kavga ettiniz şimdi siz? Aha yüzük gitti. Ne oldu, bir dramatik bir. Precious.
Bardak kendi kendine mi düştü? Ne oluyor ya? Viski şişeden içiyor bir de viskiyi. Tebrik ederim. Köpek de çok güzel ya. Herkes klas klas giymiş, sen o gömlekle ne yapıyorsun acaba orada? Orası sizin ev miydi yoksa? Ya ne oluyor? Bardak döküldü, banyoya gittin, yüzünü yıkadın ama çiçekle mi gittin banyoya? Ben anlamadım. Zaten çiçek de iğrenç. Evet, onu diyorum ben de. Niye oradasın yani? Niye gittin? Neden yani? İki kelam et evladım. Ay ne oluyor? Üf. Kız niye duştan çıkmış? Hep mi öyleydi yoksa ben mi görmedim? Be kalk. Be illaha. Ay çok tatlısın yavrum. Öpüşürseniz ağzınızı burnunuzu dağıtırım ikinizin de. O kim lan? Aha karı şıfrıntı çıktı. Aa öpüş. Aa. Ya da karı şıfrıntı da olmayabilir. O başka bir ilan aşk etmeye. Eve girdi bu. Kapıyı açmadı, eve girdi bu. Demek ki sürekli görüştüğü bir arkadaş kendisi. Aa, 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 aa. Ne oldu? Vallahi karı şıfrıntı çıktı. Karı şey çıktı ya la. Karı oçe çıktı. Oçe değil o çıktı. Köpek de bir dur Allah. Karıyı geçtim, Teyon'u yakacaksın. Allah geldi, vallahi geldi. 2 metre herif bak kocaman. Teyon yanında çocuk gibi kal. Şş. Ay. İzleme evladım. <gasps> Dalga geçiyorsun. Ağladım. Şu an ağladım. O da ağlıyor. Dalga geçiyorsun. Aa. Bir de Porsche var adamın. Aa. Aa çok kötü oldum ya la. Niye öpüyorsun karı? Ay çok fena oldum. Vallahi çok fena oldum. Aa karı hamile çıktı ya la.
Ben şu an ruhumu emdiler. O kadar mala bağladım şu an. Çok üzüldüm çocuğa. Şimdi bunlar beraberlermiş. Sonra karı bir gün paranoyak olmuş. Karı paranoyak olunca Taehyun da kendini alkole vermiş. Ay benim karı paranoyak oldu la diye. Sıkıntıdan. Ondan sonra Taehyun kendini alkole verince karı da dedi ki lan bu da kendini alkole verdi ya la dedi. Ben ne yapayım dedi alkolik manitayı dedi. Bunlar ayrıldılar. Ama saç parmaklarını yüzükle takmayı ihmal etmemişler. Ayrılıyorlar. Sonra Taehyun karıyı özlüyor. Ondan sonra geri dönüyor derken karı evli mi bilmiyoruz ama çocukla çıkıyor. Çocukla tek başına yapılmayacağına göre gördük ki sakallı yakışıklı Fransız abi. Ama klibi Kanada'da çektiler. Kanada'da çekilen klip. Ama Fransızca. Taehyun'un da Fransızca bilmiyormuşçasına sürekli böyle bakması. Ki bilmiyor zaten. O da <laughs> ayrı mesele. Ya ama ben çok aşırı şu an gerçekten aşırı üzüldüm. Madem böyle olacaktı niye o kadar öpüştürttünüz çocuğu karıyla? 94'lü lan o. Eşek kadar, kazık kadar çocuk aslında baktığında yani de. Yine de minik. Ne anlar o? Ben çok üzüldüm. Böyle yatakta falan yatıyorlardı. Çıplaktı Taehyun böyle. Öpüşüyorlar. Sonra karı çıplaktı. Duş değil o, banyoda. Küvette. Taehyun da böyle ona minik klavyetten müzik çalıyordu. Hep sevimliydi yani. Oh iyi oldu. Olan var olmayan var. Böyle yaparsan böyle olur. Ay klip çekeceğim ayağına karılar kızlar. Onaylamıyorum. YG'nin karıyla kızla klip çekmesini onaylamıyorum.
Çünkü her karıyla kızla çekilen klipten sonra bana bir depresyon halleri geliyor. Yeter. Hayır bir de siz bu çocuklara hangi oyuncu koçunu tutuyorsunuz pardon? Ya da aylarca kadın yüzü göstermiyorsunuz çocuklara da böyle bu hale mi geliyorlar? Ben anlamadım çünkü Big Bang'de gördük ne kadar sanki yıllardır beraberlermişçesine bir uyum. Bu da aynı şekilde. Ah. Allahsızlar. Gidiyorum ben. Öbürünü izleyeceğim. Aynı anda 3 tane video yapıştırdılar. Öbürünü izleyeceğim ben. Öbür videoya gel. Tamam, öbürüne gel. <laughs> Anlıyorum.
Eğer bundan önceki videoyu izlemediyseniz videonun üzerine tıklayıp izleyebilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma hala abone değilseniz buraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Beğenmeyi ya da beğenmemeyi ve videonun altına yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın. Annyeong.